Ağzımda diş kalmadı, başımda <laughs> saç kalmadı. Artık ihtiyarladım. Ey gidi be. Ey gidi gençlik ey. 4, 5, 6, 7, 8, 8 parçadır. 8. Ey yavrum yavrum güzel. Böyle işte uğraşırım ben, ne yapayım ben, neresini anlatayım işte, yok. Çalışmadan olmaz. Çalışacaksın ki böyle ikman olacak, dinç kalacaksın. Çalışmazsan, oturursan mezara gidersin çabuk. <laughs> Havalandan emekliyim ben. 35 sene çalıştım. Çobanıken ben bıçağına çok oynardım. Çobanlık yaptım ben köyde de. Bıçağla oynardım. Bıçağı nerede yumuşak ağaç var oraya götürdüm koyunu. <laughs> Bu tarihi işleri yapıyorum ben. Şimdi tarihi araba yok, öküz yok. Bunları canlandırıyorum ben yani, kaybolmasın nesil. Öğrensinler yani, araba bilen yok, öküzü bilen yok şimdi. Ben de geldim işte oyalayayım işte. Ben de yaş dolayısıyla bunlarla ilgileneyim yani, para kazanma işi yok. Bunu öküz yapması için ben 13 sefer elime alacağım o öküzü. O şekilde olması için 13 sefer elime alacağım ben. 3-5 günde, 10 günde ancak yapılıyor bu. Cıla yapılacak, bilmem neresi yapılacak. Öyle kolay değil öküz yapması öyle. Başka kaşık yapayım, abi de kepçe yapayım.
Ne bileyim ben işte ekmek kesecek tahtalar yapayım abi. Yani kendimi iyileyim, başka bir şey yok. Herkes alıyor şu öküz arabasından. Herkes alıyor yani, şunu gördü mü yani Karadeniz mıntıkasına yapan yok ki bunu. Bir tek ben yapayım işte. Ben de öldüm mü iş bitiyor burada. İş bitiyor yani. Şimdi 1,5 milyar mı diyeceğim ya? 1,5 milyar. 1,5 milyar da kurtarmıyor zaten. Ama yapayım ben işte, gün tamamlayayım. Başka yok. Yoksa çok oyalanayım ben. Oluyor. Oluyor.
Nereye götürüyorlar?
Ne bileyim ben, Sinop'tan çok alıyor adam. Sinop'tan satıyor adam. Geçen de yine Samsun'dan da aldılar. Yani 1 milyara, 1 milyona verdiydim. 1 milyona yok dedim adama. 1,5'a alırsan gel dedim. Yoksa kurtarmayın dedim. Zaten 1,5'a da kurtarmayın. Ya eziyeti çok bunun ya. Eziyeti çok. Bakma sen ona vereyim ben başka. Bunlar ayak. Öküzlerin ayağı. <laughs> Ana emekli, baba emekli. Ondan sonra ver baba, vermedi mi dayak yer baba. Ver anne ekmek. İşte böyle. Dünya işi böyle. Dünya değişti. Çok değişti şimdi dünya. Gençler beğenmiyor işi. Kültür Bakanlığı'ndan geldiler bana. Burada çalışacaksın dediler. Hem satacaksın dediler. Ben dedim 90-92 yaşındayım. Ben dedim başım götürmüyor. Ben ne çırak yeriştiririm ne burada çalışırım ben dedim. Ben gün tamamlayayım dedim. Bir daha erteledim ben bir daha. Yapmadım bir şey. Başım götürmez. Onu mu gözleyeceğim ben? Ha elektriğe kapıldı bilmem bıçak elini kesti. Yahut bir tehlike işe uğraşıyorum ben. Onu mu takılacağım ben? Olmaz. Tabii canım, şimdi ben burada aldım bir çırak. Küçük çocuk. Orada elektrik var. Makineler var. Bir yerine değer çalışır, bir yerini keser. Sıkıntı. Neyse kafanı dinleyerek böyle kendini eğlersin işte. Yoksa çırak yeriştiremeyiz. Başım götüme yatıyor ya. Başım götüme.
Hiç yok mu torunlardan yetiştirdiğin?